Risale-i Nur'un yeterli olduğu ile ilgili söylemleri var Risalelerinde Bediüzzaman'ın. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Kendisi de okumuş olmasına rağmen kanaat edin diyor. Hem de neden acaba? Şimdi o dönemin şartlarında arkadaşlar tabii ki yani e, şimdi etrafında çok az sayıda bu işi yapan, matbaada basamıyor, kitaplarının çoğalması lazım, ülke çapına yayılması lazım. E, kendi e, talebe kitlesine, kendisini okuyanların kitlesine özellikle onunla kanaat etmeleri ve başka meşgalelerle çok fazla meşgul olmamaları. Belki daha fazlasını istiyorlar. Çünkü şöyle bir olay var yani. Şimdi Bediüzzaman'ı görmüşsün. Bediüzzaman çok büyük ilimlere sahip. Sen de ona özeniyorsun. Diyorsun ki Bediüzzaman bir sürü şu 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 ilmi de okumuş. E biz de onlardan biraz bakalım falan. Çünkü hocana özeniyorsun. Hocanın elde ettiği şeyleri sen de elde etmek istiyorsun falan. Bediüzzaman da diyor ki bu Risale-i Nur bizim bu tahsil ettiğimiz ilimlerin hepsini size veriyor. Başkasıyla çok fazla meşgul olmayın diye kendi sevenlerine böyle bir e, şeyde bulunuyor. Ama bugün baktığımız yerde bu işe yarıyor mu? Yani bakalım yani tamam o gün öyle söylemiş. Bu Allah'ın emri değil sonuçta. O günün şartlarında Bediüzzaman'ın öyle bir değerlendirmesi de olmuş. Belki o zamanlarda fena da değildir. Peki bu iyi mi bu? Bugün iyi neticeler mi veriyor, kötü neticeler mi veriyor? Kötü neticeler veriyor. Kötü de ısrar etmenin anlamı yok. Yani bir insan İhya-i Ulumiddin'i de okursa mesela Risale-i Nur'un yanına. E sırmaları mı dökülür yani? Gazali'den öğreneceğin o kadar fazla şey var ki Bediüzzaman'dan öğrenemezsin. E ben ikisini de okumuş bir insan olarak konuşuyorum. Sen ikisini de okumamış bir insanken nasıl bunu mesela söyleme hakkına sahipsin? Sen iki kitaptan birini okumuşsun. Ve birçok yeri mesela yanlış anlıyorlar. Yani ben şahidim yani. İslami birikimleri yeterli olmadığı için sadece Risale-i Nur'la iktifa ediyorlar. Ve yani birçok otuz yıl okumuş birçok yeri yanlış anlıyor. Ben şahit oldum kaç kere. Yanlış anlıyor. Bediüzzaman'ın kastını bile anlamıyor. Mesela manayı harfi, manayı ismindeki harfin mesela kelimenin harfi olduğunu zannediyor. Nahiv ilmindeki harf olduğunu bilmiyor mesela. Nahiv ilmindeki harf ile senin bugün alfabedeki bir kelimeyi yazarkenki harf aynı harf değil. Bediüzzaman diyor ki benim yani en önemli üç meseleden birisi diyor hayatımda. Birisi niyet, birisi manayı harfi, manayı ismi. En büyük meselelerden birisi dediği. Yani ilimde birkaç kelime öğrendim diyor. Bunlardan bir tanesi de manayı ismi. Eşyaya manayı ismiyle bakmak. En önem verdiği meselelerden bir tanesi de anlamakta güçlük yaşayabiliyorsun.